Aleyna Çakır'ın aylardır konuşulan iktidar medyasını bölen ölümü hala aydınlatılmadı. Aleyna Çakır'ın ailesi intihar ettiği açıklanan kızlarının şiddet gördüğü Ümitcan Uygun tarafından öldürüldüğünü öne sürüyor. Hakkında çeşitli iddialar ortaya atılan Uygun'un annesinin kuşkulu ölümü, Uygun ailesinin siyasi bağlantıları ve yandaş medyadan yükselen farklı sesler ise olayı başka bir boyuta taşıdı. Haberimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenelim. Cumhuriyet Gazetesi'nin yazısına göre iktidar medyasını bölen olay. Olay iktidar medyasında farklı seslerin yükselmesine neden oldu. Yeni Akit, Müge Anlı rezaleti, sen devlet misin başlığıyla çıkarken Sabah ATV cephesi de Anlı'yı savunmak üzere harekete geçti. 19 Eylül'de ise Adalet Bakanı Abdülhamit Gül bir canlı yayında Müge Anlı'yı kastederek savcı bir TV programcısı değildir. Savcı hakim adaleti yerine getirmeye çalışan bir yargı mensubudur. Varsa bir delilin arkadaş yeri adliyedir, karakoldur dedi. Baba siyasilerden yardım istedi. 17 Eylül günü Ankara'da bir açık arazide anne Gülay Uygun'un cesedi bulundu. Başından vurulmuştu. Bir de mektup bırakmıştı. Aleyna Çakır dosyasını ele alan gazeteci Müge Anlı söz konusu mektupta suçlanıyordu. Gülay Uygun'un eşi Durak Uygun, eşinin televizyon programındaki iftiralara dayanamayarak intihar ettiğini belirterek "Cumhurbaşkanım, ben çok koştum bu yollarda. Türkiye'nin bayrağının altında yaşadım. Ömrüm boyunca has ülkücüyüm. Bir tane sana oy verdim. Süleyman Soylu, benim eşim o kadar gururlu ki bir kelimeye kendini vurdu" dedi. Ümitcan Uygun'un sosyal medyadan MHP ilçe başkanlığında Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin afişlerinin önünde çektiği fotoğraflar ile arkam sağlam imajı vermeye çalıştığı ileri sürüldü. Uygun'un babasının da Süleyman Soylu ve Bahçeli ile yan yana çekilen fotoğrafları sosyal medyada paylaşıldı. Muhalefetten söz konusu fotoğraflara yönelik sert tepki geldi. Ayrıca henüz 22 yaşında olan Ümitcan Uygun'un silah ve para ile çektiği resimler ise akıllarda soru işaretleri yarattı. Olay adliyede çözülecek. Gülay Uygun'un kaybolduğu gün aileyle birlikte arayan Ümitcan Uygun'un avukatı Hayri Çağatay gazetemize yaptığı açıklamada o kızcağız intihar etti. Herkes müvekkilimin olaydan 1,5 ay önceki darp görüntülerini konuşuyor. Gülay Uygun yaşamına son verdi. Bu dedikodular yüzünden. Şimdi Aleyna'nın vajinasında sperm kalıntıları olduğu söyleniyor. Aleyna müvekkilimle zaten sevgili. Çakır'ın apartman görüntüleri vesaire var. Bu dosya adliyede çözülecek. Hukuk yoluna gitmeyenlerin dedikodu ile sebep oldukları şey ortada dedi. Parmak izi yok. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yazılı açıklamasında Gülay Uygun'un elinde barut izine rastlandığı, intihar mektubunun ise Gülay Uygun'un el ürünü olup olmadığının belirlenmesi için kriminal inceleme yapılacağı belirtildi.
Lütfen siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Müge Anlı'nın her zaman yanındayız. Müge Anlı bu olayı çözmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bizler de ona destek olalım. Ve lütfen videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.